Ülke genelinde yağışlı havanın yerini güneşe bırakmasıyla birlikte pastırma yazı yaşanırken Mersin'de bu durumu fırsat bilenler hafta sonunu Kız Kalesi sahilinde geçirdi. Aileler çocuklarıyla denize girip eğlenirken bazı tatilciler kitap okuyup güneşlenmeyi, bazıları da tekne turu ve yürüyüş yapmayı tercih etti. Türkiye genelinde birçok ilde kar ve yağmur yağışı yerini güneşe bıraktı. Geçtiğimiz haftayı yağışlı geçiren Mersin'de de pastırma yazıyla birlikte sıcaklık 27 dereceye kadar ulaştı. Kasım ayında olmalarına rağmen havanın sıcak olduğunu, sahil ve denizin mükemmel olduğunu ifade eden vatandaşlar herkesin tereddüt etmeden gelebileceğini söyledi.
Mayıs ayındaki gibi çok güzel. Bahardan kalma bugün. Harika. Herkese tavsiye olunur. Hiç soğuk değil. Çok, çok güzel.
Şu anda Kasım ayına girdik. Görüyorsunuz işte kılı kıyafeti. <laughs> Yani sıcak. Tarif etmeye gerek yok. Yani gayet normalin üstündedir sıcaklık. Kimse tereddüt etmesin gelmekte yani. Mevsiminde olmasa bile gelebilirsiniz. Burası hep böyle gördüğünüz gibi bak kum, deniz, sahil her şey ortada. Onun için tereddüt etmeye gerek yok. Bir tatile çıkmak istiyorsanız Kız Kalesi'nde değerlendirebilirsiniz tatilinizi.
Eskişehir'den geldim. Bozkır'dan gelip böyle bir mevsimi yaşamak, bu mevsimde denize girmek, denizin tadı çok güzel. Ayrıca burası buram buram tarih kokuyor. Şairin dediği gibi beşikler vermişim Nuh'a, salıncaklar, hamaklar, Havva anam dünkü çocuk sayılır, Anadolu'yum ben, duyuyor musun demiş. Burası gerçekten güzel bir yer. Maviliğiyle, tarihiyle, deniziyle, doğal dokusuyla harika bir yer. Herkese gelip bu güzelliği tatmasını tavsiye ederim.
Mersin merkezde oturuyoruz. Mersin'in gürültüsünden kaçıp Kız Kalesi'ne geldik. Kız Kalesi'nde şu anda hava sıcaklığı 27 derece, deniz sıcaklığı 25 derece ve yaz havasından kalma bir hava var. Görmüş olduğunuz gibi biz yazı yaşıyoruz. Tabii doğuda herkes kışı yaşarken biz yazı yaşıyoruz.
Türkiye'nin hemen hemen her tarafını dolaştım. Gerçekten böyle güzel bir sahil çok zor bulunur. Didim'de güzel sahili buraya benzer. Ama böyle bir sahil, böyle bir kale, böyle bir güzel insanlarla buluşmak benim için bugün çok mutluyum. Sizleri de gördüğüm için çok mutluyum.
Havanın sıcaklığını Kız Kalesi'nde değerlendirmek istedim.
Ve muhteşem bir görüntü. Deniz sıcaklığı 24 derece. Bunu değerlendirmek için burada bulunmaktayım. Hepinize iyi günler diliyorum.
Bugünkü hava çok güzel, çok sıcak. 27 derece bir sıcaklık var. Deniz sıcaklığı 24 derecedir. Bugün hafta sonu olduğu için insanlarımız sürekli buraya geliyor. Kız Kalesi'nde yaşamak bir ayrıcalıktır.